Çin, 18. yüzyılın ikinci yarısından beri Doğu Türkistan topraklarındaki demografik yapıyı değiştirmek amacıyla farklı stratejiler uyguluyor. Çin tarafından Çinli askerler, memurlar, çiftçiler bölgeye yerleştiriliyor. 1954 yılında Üretim ve İnşaat Kolordusu'nun kurulmasıyla bu göçler daha da hızlandı. Bu dönemde Çin'in farklı eyaletlerinde Çinli genç kadınlar bölgeye yerleştirildi. 1961 yılına kadar 1,5 milyona aşkın Çinli göç ettirildi. Tüm bu uygulanan stratejilerden birisi ise çok fazla göze çarpıyor. Suçlu sürgünü. Çin yönetimi suç işlemiş kişileri uzun süredir Doğu Türkistan topraklarına sürgün ediyor. Bu suçlular arasında hırsızlar, taciz suç işleyenler, siyasi suçlar ve hatta idam cezasına çarptırılan kişiler bulunuyor. Bu suçlular hem bölgedeki demografik yapıyı değiştirmekte hem de bölge halkını tehdit etmektedir. Bölgede yaşanan suçların büyük bir kısmı bu suçlular tarafından gerçekleştiriliyor. Çin'in uyguladığı bu demografi değiştirme stratejileri insan hakları ihlalidir.